Sıkıntımız daha bu inşaat olmadan önce arsaydı burası. Biz otopark olarak kullanıyorduk burayı da. Sahibinden kiralamıştık.
Evet.
Daha önce defalarca belediyeye gitmemize rağmen işte burada yol sıkıntısı var. Arsa sahibi inşaat yaparsa biz mağdur oluruz diye. Adamların bize söylediği, belediyenin bize söylediği şey şuydu. Eğer oraya herhangi bir inşaat yapıldığı zaman biz yolunuzu açacağız. Biz buna mükellefiz dediler bize.
Evet.
Daha sonradan işte inşaat yapıldı. Biz belediyeye gittik. İşte otopark yolu kapalı şu anda. Araçlar içeri giremiyor. Normalde araçlar zor geçiyor şu anda.
Evet.
Aşağıda yerimiz var bizim. Ticari iş yeri olarak ruhsatlı. İmarlı buradan 5 metrelik yol var. Yolun yarısı bu binanın içinde.
Evet.
Yarısı da şurada 2,5 metre burada, 2,5 metre de binanın içinde kalıyor. Şu an biz mağduruz. Araçlar geçemiyor.
Yani bu binanın bir kısmı yola mı gidiyor?
Yola gidiyor. 2,5 metre binanın içinde.
Evet. İmarda gözüküyor mu bu?
İmarda gözüküyor. 5 metrelik yol gözüküyor.
Evet.
Şu anda araçlar geçemiyor, zor geçiyor. Biz bu konuda mağduruz. Dilekçe verdik belediyeye.
Peki
45 gün süresi dolmak üzere ve bundan sonra mahkeme çevirecek.
onlar ne dedi?
İstikal edecek.
Onlar ne dedi peki?
Onlar bize bekleyin, halledeceğiz, halledeceğiz. Bir türlü hallolmadı. Yani bekliyoruz hala.
Peki burada bir şehrin trafosu var. Orayı gördük.
Aynen orada bir de trafo var.
Ve her sene yanıyormuş.
Her sene, her sene
Normal bir yangın olsa ya patlama falan olsa büyük araçlar buradan geçebilecek.
büyük araç kesinlikle geçemiyor. Daha önce de patlama falan oldu. Sürekli biz müdahale ediyorduk.
Siz mi söndürdünüz?
Biz söndürürüz, biz müdahale ediyorduk. Şu anda herhangi bir büyük araç geçmez. Ne itfaiye geçer, ne başka bir şey geçer. Sadece taksi türü araçlar geçiyor. O da zor şartlar altında. Hiçbir şey girmiyor. Onlar da burayı kullanamıyorlardı artık. Yani bir şekilde ne sağlık müdürü kullanabiliyor. Ya herhangi bir yangın olursa, başka bir vukuat olursa da buraya herhangi bir büyük araç giremez.
Araba gelmesin gele getir.